Bir dakika, repliğimi unut. Su akıyor. Su.
Hayat.
Water. Ve blok kaymaya devam eder.
Ee, bu, bu ne?
Hepin, hepin, hep, merhaba. Çok olmadı ama olsun.
Evet. Evet.
Ee, farm için gerekli olan ekipmanları toplayacağız. Ee, mümkün mertebe loot yapacağız. Sonra bana bırakacaksınız. <laughs> Let's go.
<laughs> Böyle mi gideceğiz?
Hadi let's go.
İyi.
Aynen.
Çekil. Bu oyuna ne oldu?
Nedir ne değildir.
Ne, nedir bu çektiğimiz?
Lan lan.
Aha saldırıyor. Saldırıyor kaç. Saldırıyor saldırıyor saldırıyor.
Öldüremez miyim?
Öldürürsün de öldürme sakın bence. Yani hiç onları başımıza bela etme.
Niye?
Onlar biraz...
Kelimeler kullan. Bak. Bunun ismi kazma, tamam mı? Bunu alıyorsun. Gel şuraya. Gel. Kazmaya başla. Kazma demişler ama anlarsın ya. Aklımı okuyor.
Ya bu adam aklım, aklımı okuyor.
Chat, chat ne
Lan
Bu adam telepati
diyor?
oğlum aynı şeyi söyledik lan.
ustası mı?
Chat ne diyor?
Oğlum sen şaka mısın?
Tamam tamam. Hepinizi videoya koyamam. Hepiniz de- değil de hepsini diyecektim ama hepinizi diyerek çıktı. Pardon.
Ya tamam, sen de bir üç yüz izlendin diye hemen götün
Hepimiz miz.
<laughs> Bu arada bir bin izlenmeye ben yeni YouTube <laughs> arkadaşları.
kalktı. <laughs> Ben de bir iddia koyuyorum.
Şaka şaka.
Bak sen bir böyle bin izlen, ben e, maid kostümü giyeceğim.
Şey
İşte mob farm yapacağız. Mob farmı yapacağım yani.
far <laughs> yapacağım yani.
Nope. Nope.
Taht
Aa yok.
Nope.
tahtadan da yapabilirsin. <gasps> Hayır hayır hayır. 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 Yanlışlıkla vurdum domuz adamı. Üzgünüm. Diğeri zannettim.
Alo.
Alo.
Nasıl?
Şu an normal.
Aynı mı?
Hayır, daha az yankılı.
Yes.
Yes.
Alo.
Alo.
Şu an nasıl?
Daha deminkiyle aynı.
<laughs> Bu adam mimar mı?
<laughs>
Bu adam Selim Bey mi?
Bu adam Selim Bey sade olsun.
Bu adam...
Lan bu unutmamış.
Şey, yer var mı?
Bir gün bir sahabe.
Hayır.
Tamam, o zaman size bir Karadeniz fıkrası anlatayım.
Oy.
Neyse, bir gün tem-, bir temel, e, otobüse binmiş.
<clears throat> Ko Kojima çocuk.
Otobüste bir İngiliz, bir Fransız, bir İspanyol, bir de Rus varmış, tamam mı?
Evet.
Ha, o zaman, e, nedir iptal? Gel buraya. Lan sen değil.
No.
Fazla heyecanlandım. Bu adam ölme speedrun yapıyor.
Har- Harbiden bu arada.
Ağaçlar ormana dönüşür, yurdumda ormana, sonra otel.
Hayır.
Niye bu kadar yavaş kazılıyor?
Yardım.
Bir süre böyle olacak şimdi. Sen burayı böyle bir iki yüz x falan yap.
Evet.
Onlar da ne demiş? Neyse, esprimi bitirebilir miyim artık düşmezsem bir daha?
Evet. Evet. Evet.
İşte onlar, onlar da demiş ki leziz
Bu- Bunu koy koymayacağım mı söylemek istiyorum sana.
olsun. Böyle anlar değerlidir.
Hı. Hatta koymayacağım değil, elli x'e alacağım için ge- duyulmayacak bile. Böyle.
Olsun.
Sonra sizin birisi gelecek. Eksi elli x alacak değil mi?
Şimdi bir şey diyeceğim. Biz mob mu yapacağız? Nether'a mı gideceğiz?
Ya bizim amacımız mob farm yapmak ama Volter'in amacı
Mob yaptık ve Nether'a gittik.
Farklı.
farklı.
Oğlum biz aynı kelimeler falan. Aa bak.
İşte life.
E nereye gidecek? Bir şey diyeceğim. Skyblock'ta böyle bu taraflara falan gidince farklı yerler çıkmayacak mıydı?
İşte bilmiyorum, bunu sen kurdun.
Bilmiyorum ki map'te neler var.
Oo, bu tarafa gidelim.
Burada ne var? Sende çanklar yüklü, yük...
Aha. Dünya sınırı. Yok. Neyse gidelim bakalım.
Truman Show.
Aynen. Dur. Göreceğiz bu arada. Yüksek ihtimal orada bir duvar gibi bir şey var.
Bak şu sol köşeye baksana bir. Burası gerçek dünyaya adam şey mi yapmış acaba?
Yüksek ihtimal.
Bizi Skyblock diye. E
Evet arkadaşlar, Skyblock bu kadardı.
e
Bu kadar yani cidden.
Ee, kaleyi yine buldum.
kanka biz oyunun sonunu bulduk.
Kanka boş ver sen.
Skyblock aslında Skyblock değil miymiş?
Değilmiş.
Bütün hayallerim bir yalanmış.
Lan oğlum ya.
Toplanalım.
Ya o zaman Skyblock bitti mi?
Veya Minecraft bitti. Skyblock bitti aynen.
O zaman gö- görüşürüz mü diyeyim?
Evet, video bitti arkadaşlar.
Görüşürüz.